Bizim bu kudurası Ürfet nerelerdeki? Ocak odunu götürüvereceydin. Ürfet! Aa Ürfet!
Ne var ne?
Ay! Algım aldı. Kudurup da kudurasıca. Hani nerede odunlar? Odunları götüreceydin ya.
Basri dayım hazırlaya. İşi bitince bana haber verecek. Pişti mi patata?
Zor boğazı. Biçti patata. Ama ekmek mi var? Ekmek edeceğim ta. Odunları da götürmedik.
Nerede lan bu Ürfet? Ses soluk da yok ya. Ürfet! Ağzına kes. Anacığım! Ah ana! Ah anam yüzüne yandım yaş baklısı. La Ürfet!
Ne oldu abi?
Cehennemin dibi oldu. Tutturdu sacakma yapacaksın diye. La doğulu kumacaksa ya. Sacakmayla ne uğraşıyorsun? Ürfet nerede? Çağır gelsin.
Tamam tamam çağıray dur. Helada galiba. Dur bakayım ben çağırıyorum. Ürfet Basri kuduruya kalksa sen hadi bekle adam.
Helal de demedi mi? Ayaba!
La yumurtladıyım oraya kaç saatten beri oradasın. La çıksa sen.
Helal de bile rahat vermiyor ya.
Bunlar da ne için telefonlarına bakmayalar bilmiyorum ben. Enagon'a özel postaları yaptılar bize.
Haber vermeyelim, deyivermeyelim anne.
Olur mu kızım? Onlar bizim de akrabamız, onların da akrabaları.
Çıkar menfaat işleri yani.
Abi ermedi işlere karışma, yorum da yapma. Hadi yürüyoruz. Her şeye karışma. Her lafa atlamayacağız. Zele! Azele!
Abo gındamlı Asiye geldi. İnşallah o nesbetsiz kızını da götürmemişti. Of. Geliyorum geliyorum. Buyurun bakayım.
Kız sizi arayanlar da bulacak. Arıyoruz arıyoruz açmıyorsunuz ya.
Ne oldu ay anam? Üst kattaydın telefonum. Basri Emin telefonu bozulmuş tamirde. Ürfet de telefonu satmış.
Almanyalılar aramışlar size. Sizi bulamayınca beni aradılar. Bugün buraya oturmaya geleceklermiş. Ona haber vermeye geldik.
Oh. Geldim dayı geldim. Heladaydım.
Anam anam ay. Nerelerdesin lan sen? Ağzına çarptı delisi.
Ne vuruyorsun be? Heladayım dedim ya.
Zaten senin ne işime bir tane sıçmaya bir tane. Kalk odun, odunları al. Zerre teyze yerlerde. Yürü kalk.
İyi be.
Yaşlı delisi.
Buyurun gelin bakayım gelin. Gelin gelin geçin şöyle. Geç.
Hay, işi yaptıyız yine. Almanyalılar geliyormuş. Eşeğimize çüş deyiverirler.
Cimcik diyeceğim ben sana ne dedim demin nesbetsiz nesbetsiz konuşuyorsun. Geç şuradan salak. Kız nesbetsiz ben sana ne dedim? Konuşma demedim. Az ya patlatacaksın şimdi. Ta demin niye tembih ettim ben sana?
Abu Avni'yle kibirli karısı Sevim'le mi geleceğimiş? Neyi beğendireceğiz ki biz bunlara? Bir şey de beğenmiyorlar kız.
Oo, hoş geldiniz Asiye, safa geldiniz.
Sağ ol Basri Aga.
Abi Almanyalılar geliyormuş baksa ya. Ta evde ekmek de yok, yemek de yok. Ne yapacağız bilmiyorum ki ben.
Gelsin ne? Misafir umduğun değil bulduğunu girmiş. Ne yapayım ben Allah? Mancar mantar ne varsa yiyoruz işte. Dolaplarda Allah Allah. Onlar geldi, geldi değil. Kuzu mu keseceğim ben? Oh anam.
Doğru ya.
Biz buraya ne zaman gelsek hep patata kızartması yiyoruz değil mi anne?
Haber verseydiniz kavurmalı yumurta yapıyordum kızım. Hı.
Bana bak Avni, sakın sofra falan kurdurma. Biliyorsun ben her yerde yemek yiyemiyorum, hele hele burada.
Ya hanım niçin öyle diyorsun? Zeyla ablam temiz kadındı.
Ben anlamam Avni. Yemin ederim dönerim. Kızdırma beni.
La tamam tamam be. Allah Allah.
Buyurun. <laughs> Hoş geldiniz, safa geldiniz. Ne güzel sürpriz oldu bu. <laughs> Buyurun.
Selamun aleyküm cümleden.
Oo, aleyküm selam. Hoş geldiniz, safa geldiniz. Kaynıyı seviyormuş vallahi.
Hoş bulduk Sabri Aga, hoş bulduk. Biz yemek yemeyeceğiz abi. Ta yeni kahvaltı yaptık. Çay içsek yeter.
Buyurun bakalım, geçin. Oh anam.
Sen yine her şeyden iğreniyor musun Sevim abla? Seni çok kibirli diyorlar da.
Kim diyormuş onu? Söyleyiver bakayım bana.
Kız inanma şaka diye kaynaya sağ ol.
<clears throat> e, e, ne yaptın bakalım anne?
Ne yapalım Basri Aga be? İki günden beri tapu dairelerinde uğraşıp yatıyoruz ya.
Hayır olsun Avni. Anladı mı bakan?
Serkan Bakır Emlak'ta çok uygun daireler varmış. Onları aldık bugün.
Serkan Bakır aradı bizi. Almanya'dan apar topar ondan geldik.
Oo, hayırlı olsun. Ben ikisine de size kiracı buluyorum.
Yo, onu da ayarladı sağ olsun Serkan Bakır. Serkan Bakır'a vekalet veriyor. Her şeyle ilgileniyor. Kiracı da buluyor, kiracının işleriyle de ilgileniyor. Bize sadece kira almak kalıyor. Her bir şey mevcut ondan. Allah razı olsun Serkan Bakır'dan be.
Puh, arada para yiyecektik, o da olmadı.
Efendim Ülfet, bir şey mi söyledin? Anlayamadım.
<clears throat> e, bir şey demedi. E, ne kadar iyiymiş. E, Serkan Bakır dedi.
Sizde oğul yok, uşak yok. Ne yapacaksınız o kadar malı?
Ülfet, şunu eve bırak da gel. Çok nispetsiz bu. Hadi. Kalk, kalk hadi eve gidelim.
Anne çok korkutuyor beni bu deli yolda.
Allah Allah.
O ne gı? Yollarda sıkıştırıyor mu? Ne yapıyor? Ne yapıyor bu uşak buna gı?
Neyse bakalım ben şunu eve kadar götüreyim. Siz bizim kusurumuza bakmayın. Çok nispetsiz. Bana da geliyor oturma. Tamam mı?
Bizim ev buradan daha temiz. Yemek de yersiniz, çay da içersiniz. Akşam bekliyoruz, olur mu?
Ne diyor kız bu? Tövbe estağfurullah. Kız el et şunu elimden bir kaza çıkacak.
Ay bu kız dengesiz birisi. Vallahi insanın başını belaya sokar.